Evet arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video paylaşamıyoruz. Değil mi Eymen? Murat'ı biliyorsunuz. Yusuf da tanıyorsunuz. Siz alete devam edin beyler. Şimdi çok önemli bir konumuz var. Uzun zamandır çok sorulan bir şey. Hani çocuklar kaç yaşında spora başlamalı ya da altyapı grubunda neler yapılmalı? Bununla ilgili birkaç bilinmesi gereken detay var. Özellikle mesela Murat yaşındaki sporcular 5-6 yaş kişilik gruplar. Biz genelde 5-6 ya da 8 kişilik gruplarla biz başlıyoruz. Bu yaş grubunda önemli olan çocuğun alete çıkıp hareketleri yapması değil. Önemli olan çocuğun kendi fiziksel gelişimini sağlayıp ondan sonra alete çıkması. Mesela biz Murat'la uzun zamandır atlama yapmıyoruz değil mi Murat? Biz bugün atlama yaptık. Yaklaşık Murat bir 7-8 aydır devam ediyor hobi grubu dahilinde, yani yaklaşık bir yıla yakın. Biz Murat'la neredeyse alet yapmadık yani. Sadece alet kondisyonları var. Alet kondisyonlarını biz yaptık. Bundan daha önemli konular çocuğun işte dayanıklılığı önemli, esnekliği önemli. Bu aşamadaki fiziksel koşulların gerektirmiş olduğu hareketleri yapması lazım. Teknik açıdan olsun, işte hareketin düzgün yapılması için bazı önemli konular var. Biz Murat'la şimdi yeni yeni aletlere başladık. Örneğin bu aletimiz paralel, yardımcı aletimiz. Büyük paralel karşıda. Şimdi küçük küçük biz başladık ısınmalara. Yaklaşık bir ay falan oldu, 1,5 ay oldu. Murat artık hazır. Bu aşamadan sonra Murat mesela paralelde kipe yapmaya başladı artık. Sallantıları çıktı. Burada işte sallantı, yavaş yavaş sallantılarını yükseltiyor. İşte halka aleti olsun, atlama olsun. Atlamayı da zaten bir iki aya çıkartacağız büyük ihtimalle barfix dahilinde. Önemli olan çocukların alete çıkıp işte aletteki hareketleri yapması değil ya da o hareketin erken yaşta yaptırılmaması gerekiyor. Önemli olan çocuğun gerçekten de fiziksel koşullarının sağlanması lazım. Bundan sonraki aşamada zaten diğer hareketler devreye gidiyor. Bu sadece cimnastik için geçerli değil. Yani tüm branşlar için geçerli. Hani bir çocuk basketbola gittiğinde hemen çocuğa atıyorum basketbol potasındaki hareketleri çalıştırmazlar veya tenis olsun ya da yüzme olsun diğer branşlar. Yani tüm branşların izlendiği yollar bunlar. Çocuğun ilk etapta bir yıl, 1,5 yıl fiziksel gelişimi sağladıktan sonra aletlere veya hareketlere geçmesi gerekiyor. Hobi grubu hariç, hobi grubu genellikle çocukların spor yapması, işte sporu sevmesi, bazı fiziksel gelişimlerini sağlaması ama altyapı grubu çok farklı. Yani bu aşamadaki gelişimleri gerçekten kaçırılmaması lazım. Özellikle bizim başımıza çok geliyor cimnastik branşında. Mesela herhangi bir arkadaş atıyorum bir alette bir çocuğu erken başlatıyor hemen. Çocuk yetenekli belli zaten. Çocuk hemen hareketi çıkartıyor. 2 veya 3 ay sonra çıkartıyor. Bunun böyle olmaması lazım. Gerçekten de çocuğun fiziksel koşullarını gerçekleştirdikten sonra bu aletlere çıkması lazım. Örneğin Murat'tan bahsettik az önce. Murat alete alıştı. İşte dayanıklılığını aldı, esnekliği aldı, tüm koşulları sağladıktan sonra işte yer aletini yapıyor. Ondan sonra paralel veya halka atlama. Bunun böyle, bu şekilde gitmesi lazım. Yani insanların biraz bu konuda acele etmemesi lazım. Hani hemen çocuğun bu alete çıkacak, işte bu aleti yapacak, işte bu branşta şöyle dereceye girecek, böyle değil. Özellikle cimnastik branşı biraz daha meşakkatli bir branş. Yaklaşık 4-5 yıldan sonra veya 6-7 yıldan sonra meyvesi alınıyor. Dolayısıyla erken davranılmaması lazım. Yani demem o ki işte çocuk salto yapıyor, hemen çocuğu saltoya sokmamak gerekiyor. Ya da çocuk amut yapıyor, hemen bir iki ayda amuda sokmamak lazım, değil mi Eymen? Eymen gibi sporcular özellikle bu aşamadan sonra, mesela Eymen yaklaşık 2 yıl oldu değil mi Eymen'cim? 2 yıl oldu devam ediyor. Ya da Yusuf da öyle. Burada öncelikle amacımız çocuğun sporu sevmesi, çocuğun sporu devam ettirmesi, hayatında artık yer edinmesi lazım. Ondan sonraki evre artık profesyonel sporculuğa geçiyor. Hani hemen çocuğa bazı hareketleri dayatıp işte çocuklar bu hareketleri yapsınlar, bunlarla birlikte hareket etsinler, öyle bir düşünce olmamalı bence. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor. Mesela çocuk çok yeteneklidir, gelmiştir işte 5 kişilik bir gruba, bu gruptaki çocukların hepsi çatır çatır tüm hareketleri, aletleri hemen yapıyorlar. Şimdi siz bu çocuğu bu gruba alırsanız şöyle bir durum olacak. Birincisi, tamam çocuk onları görüp hareketleri yapmaya başlayacaktır. Bu olumlu bir harekettir çocuk için. Ancak şunu da unutulmaması lazım. Çocuk bu çocukların içinde körelebilir. Yani kendi yeteneği olsa dahi çoğu hareketi kaçırmış olabiliyor bazen. Bundan dolayı çocuğa hemen işte üst gruba geçsin ya da şurada değil. Gerçekten kendi yaş gruplarıyla işte yapsın bu hareketleri, öğrensin yavaş yavaş. Nasıl ki bir çocuk okula başladığında işte okuma yazmayı okulda öğrenmesi gerekiyorsa bu da aynı böyle. Hani çocuğu alıp direkt lisede başlatmazsınız. Ne yaparsınız? İşte ilkokuldan başlatırsınız. Çocuk yavaş yavaş hepsini öğrenir. Spor da böyledir.
Hemen işte atıyorum Eymen'i alıp ya da Yusuf'u alıp milli takım düzeyindeki sporcularla çalıştırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kendi yaş gruplarıyla çocuklar çalışıyor. Akranlarıyla birlikte. Mesela Murat'tan örnek vereyim. Murat normalde bugün hafta sonu biz bugün ekstra antrenman aldık. Ekstra antrenmanlarda çocuklarla antrenman yapıyor. Onun dışında mesela çoğu zaman paralel Yusuflar paralel yapıyorken kendi yaş grubu var. Kendi yaş grubuyla kendi hareketlerine özgü çalışmalar yapıyor Murat. Yani dolayısıyla demek istediğim bu konuda çok aceleci olunmaması gerekiyor. İşte biz geç kaldık, işte bu çocuk böyle yaptı, işte böyle olması lazım. Önceliğiniz gerçekten çocuğun sporu sevmesi. İşte çocuğun bunu hayatında artık bir yerde artık vazgeçilmez olduğunu fark etmesi lazım. Ondan sonra zaten profesyonellik geliyor. İşte başarı geliyor. Başarı gelince de artık çocuk bunun meyvelerini aldığında artık çocuk çalışması gerektiğini fark ediyor. Dediğim gibi yani bu yanlışlara düşmeyin. Çok yakın zamanda başıma gelen olayı size anlatıyorum. Mesela çocuk 6-7 aydır ben çalışıyorum ve emek veriyorum bu çocuğa. Katiyen bu kişilere olan sistemim değil. Tabii ki herkesin kendi düşüncesi. Bu aşamadan sonra insanların artık şey yapması lazım. Ya ben bu çocuğu alıp da işte bir üst gruba vermemem lazım. Benden alıp A antrenörüne ya da B antrenörüne çocuğu vermemesi lazım. Bu aşamadan sonra şey yapması gerekiyor. Ya oraya gidince çocuk ne kaybedecek, işte ne kazanacak, bu düşüncelerde olması lazım. Şimdi insanlarımız artık işte çocuk iyi hareket yapınca, o gruptan birkaç kişi güzel hareket çıkartınca insanlar bunu aldanıyor ve çocuğunu alıp bu branşlara götürüyor. Yani demem o ki eğer çocuğunuz spora gidiyorsa, işte sporda bir aktivite içerisinde ise lütfen önceliğiniz çocuğun sporu sevmesi, bunu hayatında yer edinmesi gerekiyor. Sonraki aşama artık profesyonellik. Eskisi gibi değil. Eskiden ya benim çocuğum sporcu olsun da hayatını kurtarsın, işte benim çocuğum şu kadar para kazansın, böyle yapsın değil. Artık şartlar değişti, dönem değişti. Dolayısıyla eve kapanan çocukları, telefona, internete, oyuna kapılan çocukların bu tarz, işte gördüğünüz gibi bu tarz yerleri değerlendirmesi lazım. Bunun içinde gördüğünüz gibi ben de böyle bazen video çekiyorum çocuklarla, eğitim videolar olsun, normal videolar olsun. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Amacım işte sizin bilgilenmeniz, işte bu çocuklar yönlendirmeniz. Farkındaysanız ülkemiz pek de spor konusunda iyi değil. Futbola çok önem veriyorlar ama futbol şu an batma noktasında, dibe vurdu yani. Amatör branşlara bakıyorsunuz. Şu an çok elle tutulur bir başarımız yok. Çok nadir. Böyle işte son zamanlarda işte cimnastik branşında Birkaç tane sporcumuz işte olimpiyatlara gidiyor ya da ne bileyim tekvando'da olsun. Zaten tekvando eskiden de başarılı olan bir branştı ya da güreş olsun veya boks olsun. Bu tarz branşlar zaten vardı. Önceliğimiz fark edilmeyen işte cimnastik federasyon başkanımız sağ olsun çok ilgileniyor, çalışıyor bu konuda. Bu konuda biraz daha son yıllarda düzeldi bizim branşımız ama çoğu branş böyle değil. Hani bu branşların fark edilmesi, bu branşların değerlendirilmesi ve yönlendirilmesi çok önemli. Artık şey yok yani ülkemizde Allah'a şükür devletimiz çoğu şeyi yerine getirdi. Tesis konusunda söylüyorum. Mesela burası işte Ulus'ta Ankara'yı bilenler biliyordur. 1000 metrekarelik olimpik bir salon. Herkes burayı değerlendirebilir. Burada Ahmet Hoca var, Emre Hoca var ya da Muratcan Hoca var. Atıyorum çok çok burada kişiler var. Yani burada sırf Asya cimnastik yok. İşte birçok spor kulübü var. Siz geliyorsunuz burada dışarıda bilginizi alıp çocuğunuzu buraya yazdırıyorsunuz. Çocuğunuz işte buradan faydalanıyor. Hafta sonu, hafta içi özel kurslar mevcut burada. Parası olan işte özel kurslara parasını verip veya maddi durumu olanağa el vermeyen kişiler de işte hafta içi ve hafta sonu devletimizin organize ettiği kurslar mevcut. Bunu değerlendirebiliyorlar. Demem o ki çocuklar spordan uzak tutmayın. Çocuklar sporla iç içe olsun. Malum virüs dönemindeyiz ve bu virüs döneminde çocukların AVM veya parklardaki toplu alanlara gitmesi yerine işte gördüğünüz gibi 3 tane sporcu var şu an. Normalde 5-6 kişiyiz biz. Tek salon, kocaman salonda biz antrenmanımızı yapabiliyoruz. Yani bu tesisi değerlendirebiliyoruz. Siz de bunları yapabilirsiniz. Çocuklarınızı getirip işte buranın nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Kısacası bu videodaki amacım işte size bunları anlatıp çocukların yönlendirme noktasında detaylı birkaç video yapacağım. Bunun için de işte genel bir analiz yapmam lazım tüm branşlarla ilgili. Sadece bu cimnastik olmamalı. İşte futbol, basketbol olsun, tenis olsun, yüzme olsun, atıcılık olsun, binicilik olsun. Bunlarla ilgili güzel videolar yapmayı düşünüyorum. İnşallah videoları beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın, değil mi Eymen, Yusuf ya da siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.